Son yıllarda diyabet tedavisinde çığır açan yöntemlerden birisi tip 2 diyabetin cerrahi ile tedavi edilmeye başlanmasından ve bunun sonuçlarının gayet iyi olmasının görülmesinden sonra oldu. Diyabet ameliyatı denilen birçok yöntemin de içerisinde olduğu ameliyat biçimlerinin yapılabilmesi için hastanın tip 2 diyabete sahip olması, pankreastaki insülin üreten hücre miktarının yeterli miktarda olması, bu ameliyat öncesinde yapılan bir takım kan tetkikleriyle tespit edilebiliyor. Ve periferik organlarda, yani kan şekerinin uzak organlar dediğimiz böbrek, göz, sinir sistemi gibi veya damar sistemi gibi organlarda bulgular oluşturmaya başlaması ve etkin bir kan şekeri tedavisine rağmen kan şekerinin kontrol altına alınamaması bunun için en ciddi ameliyat kriterleridir. Amerikan Endokrinoloji Derneği'nin son çıkan kriterlerinin değerlendirildiği, daha doğrusu tedavi kriterlerinin değerlendirildiği toplantıda şöyle bir cümle kullanıldı. Etkin diyabet tedavisine rağmen eğer uzak organ bulguları gelişmeye başladı ise ve kan şekeri kontrol altına alınamadı ise vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan veya Asyan Amerikalılarda 27,5'un üzerinde olan tüm hastalarda cerrahi bir tedavi seçeneği olarak düşünülmelidir cümlesinin konulmasından sonra bu artık diyabetin cerrahi tedavilerinin kabul edilebilir bir şekle dönüştüğünü gösteren bir hamle olmuş oldu. Biz de bunu kliniğimizde uyguluyoruz.